Aleykümselam gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine T R'de dereceli atıyorum. O kanser olduğum hesabım bu gençler. Jarvan'la mükemmel oynayıp, inanılmaz oynayıp Elmas bir serilerinden altı kere düştüğüm hesabım ve Elmas iki elli altı L P'de şu an. İnşallah bugün kazanacağız diyoruz. Derecelilere devam ediyoruz. Hadi bismillah deyip başlayalım. Gençler videoları bu arada beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bunlar çok önemli. Neden önemli? Hem moral motivasyon açısından hem de videonun daha iyi yerlere ulaşması açısından sizlerden bir ricamız. Yaparsanız seviniriz. Evet evet, ilk abonemiz geliyor. Her abone olanla artık fotoğraf çekileceğim abi. Sonra Discord'dan atacağım size. Poz veriyorsunuz. Birazdan çekiliyoruz fotoğrafı. Burak için. Kanki hemen. Hemen. Burak için. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Gitme gitme, yaklaşma. Yamuldu galiba bizimki. Ha, ben biliyorum abi. Ay. Bak ne oldu? Milyonlar sana geldi geri. Gençler böyle oyunu bilmeyenlere itibar etmeyin, tamam mı? Siz oyunu biliyorsanız eğer onların sözlerine dikkate almayın. Mavi verebilirim. Bak adama kibar davrandım. Daha demin bir sert yaptım. Kibar davrandım. Gönlünü aldım şu an. Nocturne'un ultisi gelmiştir. Bak tam tam dedim. Tam dedim bak bir uyarı çekelim dedim. Kesin bot da var. Ya da midde. Aha kesiyor bizimkiler. Vallahi kestiler. Oş! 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 Oyuncu koktu be. Helal lan size. Uş, üçünü de kestiler. Nice. Şimdi on bire kasalım beyler. Biliyorsunuz kha'zix on birde bam güm yapıyor. Geliştiriyorsunuz. Q'sunu geliştireceğim. Menzili artacak. Benim topa fazla gitmemem lazım. Topu kaybettik. Toptaki fightlarda ben de ölürüm. Mid ve botun arkasında oynamam lazım. İlk önce direkt ilk kuleleri almayı oynamamız lazım. Ananız! Bilerek yaptıysa ben malım anasını satayım. Yanlışlıkla yaptı. İpne. O onu bilerek yapsın, ben oyunu bırakırım anasını satayım. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Lulu'dan korkutmadan. Lulu kombosu çok güçlüler ya. Lulu Nocturne. Nocturne atlıyor, Lulu ulti atıyor, bir şey yapamıyorsun. Vayne bak hem iyi oynuyor hem doğru oynuyor. Aferin lan. Vayne'i sevdim. Şey yönden doğru oynuyor. Hani böyle satmıyor, anladın mı? Böyle öne geçen Vayne'ler çok satar. Bu çocuk mesela hala bak kulelere mulelere oynuyor. Böyle insanlar gerçekten e-sporcu olabilir. İlerleyen zamanlarda. Üf üf. Oğlum benim canım neye gitti mesela?
Hacı ben kağıda yazacağım ama bilgisayardan yazayım anasını satayım. Hem abonelerle bir fotoğraf çekilelim, devam ediyoruz. Ya da en iyisi kalemle yazmak ya, öyle uzun sürecek gençler. Çeviriyoruz abi arkayı. Ali Sancak T R. Siz de poz verin ha. Şş. Abonelerle fotoğraf çekiliyorum oğlum bak. Ali Sancak T R yazdım. Tamam. Ali Sancak'la çekildik abi. Oğlum numara yazmış çocuk sıfır beş yüz otuz diye ya. Bununla çekileyim mi lan? sıfır beş yüz otuz chatte misin? Şş, chatte olanlarla çekiliyorum. Alo. Hemen hemen poz ver poz. Prof kamerayla çekiyorum ha. Şş. Haydi haydi. Eyvallah eyvallah. Tamamdır gençler, var mı başka abone? Daha yok herhalde. Discord'dan yolluyorum size bunları, tamam mı? Güncel rank elmas iki, yetmiş altı L P olduk. Bir maça çıkar mıyım lan? Çıkmaz herhalde. Kırmızı alıyorum gençler. Kırmızı. En son maviyle oynamışım, biraz kırmızıyla oynayalım. Aga dereceli videosu at. Her videonun altına yazıyorum demiş. Dereceli atıyorum şu an. Her zaman da dereceli atamam kanki, anladın mı? İnsanız değil mi? Her monotonluktan sıkılıyoruz yani. Siz, siz sıkılmıyor musunuz oğlum? Arada bir farklı şeyler atıyorum farkındaysanız. Hani böyle bir değişiklik olsun diye. İzlenme sayısı önemli değil. Beğeni önemli değil. Yani beğeni önemli, izlenme sayısı önemli. Şöyle önemli değil. Ben şimdi LoL kanalı olduğum için LoL videolarım fazla izleniyor. Hani ben fazla izleniyor diye de full dereceli atmak istemiyorum, tamam mı? Arada bir farklı bir şeyler yapmak lazım. Onları seven kitle de var, anladın mı? Futbol oynuyorum, dışarıda geziyorum, bir şeyler yapıyorum. Futbol videoları da çekeceğim. Yakında gelecek. Kamera aldım bak. Bu kamerayla videolar çekeceğim, güzel videolar. Müziği biraz değiştirelim mi gençler? N C S açalım ya. Bismillah, ananı satayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kardeşim oyun yeni başlıyor he. Yavaş. Yavaş. Bot lane üç kere öldü lan. Dakika üçte üç kere ölen bot lane en sevdiğim. Oğlum Lee Sin yayın izleme lan. İpne. Yayın izleyip geldiğim gittiğim yere gidiyor. Adil ol adil. Kapat lan sesi. Kapat. Girmeyin işte lan, girmeyin. Eziliyorsunuz, girmeyin lan. Lan girmeyin. Oğlum girmeyin lan. dört kill verdiniz ya. Everybody on iki. Kardeşim teşekkür ediyorum desteğin için. Cansın, iyi ki varsın. Hoş geldin. Seninle de fotoğraf çekileceğiz. Gençler abonelerle fotoğraf çekiliyorum maç arasında. Oo bir tane daha geldi. Eren Yaman. Eyvallah Eren. Oksi gibi kamera kıracak. Yok lan ne kamera kıracağım da. Sinirleniyorum abi. dört kill nedir lan? Dakikada beşte dört kill verdiler ya. Abicim bakın gençler. Eğer bir lane'i kaybediyorsanız yapmanız gereken tek şey farm yapmak. Savaşmayın, adamları gıdıklamayın yani. Siz adamları kurcalarsanız adam sizin kafanı atlar yani. Bunu yapmamaları lazım. iki kere iki beş yani bu oyun bu kadar basit yani. Oğlum gel şuraya ya. Helal. O nasıl drift mi yapıyorsun lan? Vay ipneler, bunlar nereden geldi lan? Ben bilmiyordum değil mi Lee Sin senin öyle bir şey yapacağını? Tamam gençler, comeback geliyor. Bak belli bir saatten sonra İbire böyle bize doğru dönecek, anladın mı? Aferin lan size. Olsun olsun. Hani bir hayat var yani, anladın mı? Bot lane'de de bir kıpırtıtı var yani, kıpırtıtı. Gir gir. Lan girsene. Lan ulti atsan geldim ya. Vallahi keserdik. Lan girsene oğlum.
Ne oluyor lan? Aferin, oraya gir anasını satayım. Oraya ulti at. Senin için prime yapıp abone olacağım. Eyvallah kardeşim. Eyvallah da maçı yeniliyoruz ya. Çok kötü takım geldi bot lane. O yüzden diyorum ya, şans oyunu oldu. Daha deminki bot lane'imiz çok iyiydi, kazandık. Şimdiki bot lane çok kötü, kaybediyoruz. Ama daha deminki bot lane'i de ben öne geçirmiştim yani. Kendileri iki ve ikide ben öne geçmemişlerdi. Yani arkadan gittin de sen, kim var oğlum girecek? Adam mı var anasını orada? İyi güzel hasarını verdin. Sonra. Ebenin nikahı. Çok zor abi, çok zor. Ona bir Lucian. Kenan vallahi Hasan sen oynasaydın şu maç kazanırdık ha. Şaka şaka ya. Şey farmı iyi de adamın. Oyun bilgisi işte. Biraz doğru yerlerde girmesi lazım. Yine de ben ümitliyim yani. Şu Kenan güzel girse, Kenan'ın güzel girmesinin üstüne Nautilus güzel bir ulti atsa, Yasuo da güzel bir beş kişiye bir ulti atarsa, ben de beş kişiye tek atarsam kazanabiliriz. Lan aha, aha, aha. Helal lan. Kaç şimdi, kaç şimdi geri. R R R R. Helal helal helal. R R R. Lan ay Sion'un boku çıktı. Ulan be. Vallahi ejdere döneyim mi? Ben oraya tek başıma gitmem beyler. Bende o şey yok yani. Biz bu maçı kazanabiliriz hala. yirmi sekiz saniye ultime. Dikkatli olun. Bizim çocuğa yardım edin. Evet çok iyi. Kaç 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 kaç. Baron. yedi yüz altmış vuruyorum. Sen Samet Parlak'tan ne çalıyorsun lan? At kafası. Bekletirim öyle Q'yu Q. Çalamaz benden. Proyuz oğlum biz. Siz bizi noob mu sandınız? Kazandınız hadi diyor. Syndra bıraktı sizi. Ya ağla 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 ağla. Ağlayın ağla ağlayın ağla. O a a a. Ha ne oldu lan? Çaldıracaksın diye. Chatte çaldıracaksın diyor. Lan Baha çaldırdın mı lan? Oğlum siz ne sandınız lan? Nereye çaldıracağım oğlum? Oğlum maç nereden nereye geldi gördünüz mü? F F verdiler. Hayır dedim. Not F F. No dedim. No. Olamaz dedim. Bana bunu yapamazsın dedim.
Aleykümselam. Oh. Bana gelecek. Oğlum nereden döndü yine ya? Syndra salmış maçı. Adam A F K kaldırıyor lan. Kazanıyoruz ha. Oğlum ben niye burayı almaya çalışıyorum? Adamlar maçı bitiriyor bizim adamlar. Ne ne ne? Yasuo'yu ona vereceğim. Let's go. Güzel. ikide iki bugün. Bir maç daha gireceğim. Bir maç daha gireceğim. Önce fotoğrafları çekilelim gençler. Bir reklam arası veriyoruz. Kısa bir reklam arası. Kısa bir reklam arası.